Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. dokuz dokuz Ocak iki bin yirmi iki bin yirmi üç e, Pazartesi akşamından hepinize hayırlı akşamlar dilerim arkadaşlar. Evet, E C M F akşam güncellemesine karşınızdayız. E, birazdan G P S'ye de bakacağız zaten inşallah. <coughs> Evet, e, yarın inşallah arkadaşlar yağmurlar geliyor ki Marmara'nın batısına, e, Trakya, Marmara batısı, Ege'de bayağı kuvvetli yağışlar hala şu anda son güncellemede görünüyor. Evet, yarın öğle saatleri arkadaşlar kuvvetli yağış bekleniyor. Sabahtan itibaren öğleye doğru e, ve öğle saatlerinde kuvvetli yağış bekleniyor arkadaşlar. <clears throat> Şöyle <clears throat> ardından şöyle salı akşama doğru arkadaşlar e, İstanbul'da da böyle hafif yağmurlar olabilir ama Marmara güneyde daha iyi bir yağış var. E, öyle görünüyor. Marmara'nın gün, batısında gök gürültülü, güneyinde sağanak şeklinde arkadaşlar. Ege'de yine sağanak şeklinde olabilir. Evet, çarşamba günü şöyle salı gecesi arkadaşlar e, Güney Ege ve Antalya'ya dikkat diyelim. Bayağı bir iyi bir yağış bekleniyor ki Güney Ege'de daha kuvvetli şu anda. E, Muğla çevresi arkadaşlar çok şiddetli görünüyor. Ve gök gürültülü arkadaşlar. Kıyı taraflarda gök gürültülü olabilir. Ve e, Antalya çevresi arkadaşlar bayağı bir şiddetli olabilir. E, Salı sabah, e, çarşamba sabahı ve ça- çarşamba günü Antalya'ya uyarı verelim. Evet, çarşamba öğleden sonra İç Anadolu'nun güneyinde kar olabilir. Ardından yağış yine İç Anadolu güneyinde arkadaşlar. Ardından yağış doğuya pek ilerlemiyor gibi, Antalya'da devam edecek gibi görünüyor. Evet, Perşembe günü arkadaşlar şöyle Perşembe akşamından itibaren yağış biraz azalacak gibi görünüyor ama Cuma tekrar Akdeniz'de kuvvetlenebilir. Ardından doğuya ilerliyor ama doğuda arkadaşlar doğuya ilerlerken yağış yine zayıfladı görülüyor. Yani <clears throat> yine kurak e, günler devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar. E, gelen yağışlar zayıflıyor. Evet, yani şu an arkadaşlar e, Salı günü, çarşamba günü görüyorsunuz. Perşembe, Cuma. Cuma'da yağış var. E, cumartesi yine kıyılarda olabilir. Pazar, pazartesi, e, salı, çarşamba yani ayın şöyle arkadaşlar e, on dördü on beşi gibi on dördü on beşi gibi on altısından sonra yine e, birkaç gün kurak günler devam ediyor. Ilıman günleri devam edeceğiz gibi görünüyor arkadaşlar. Yani birkaç böyle yağış alsak da, yağış sistemi alsak da e, yine yağış çok kuvvetli görünmüyor arkadaşlar. Devamı gelmiyor yani, öyle bir görüntüsü var.
Evet, sıcaklığa bakalım. Ee, Azerbaycan tarafına kayan kuvvetli soğuğu görüyorsunuz arkadaşlar. E, ardından yine bayağı bir <clears throat> yüksek basıncın etkisine gireceğiz gibi görünüyor. Afrika üzerinden görüyorsunuz. Bir sıcak hava atağı var. Ayın on beşi gibi arkadaşlar. E, yani herkes on beşinde kış bekliyor. on beşinde Afrika'dan sıcak hava atağı geliyor arkadaşlar. Buradan e, yani bazı arkadaşlarıma seslenelim ki gerçekten hani biz çok biliyoruz falan gibi konuşanlar var. Birkaç uzmanı dinleyip de kendine çok e, bilmiş gibi konuşan arkadaşlarımız var. Onlara buradan seslenelim arkadaşlar şu anda. Ayın on beşinde e, ılık hava görünüyor. on beşi ve sonrası ılık hava görünüyor. Daha sıcaklık hatta biraz daha artabilir bugünlere bakarak. Evet, Kuzey Kutbu'ndaki duruma bakalım arkadaşlar. E, kutuptaki duru, durumu görüyorsunuz. E, yine bizim e, bu tara yakamız Türkiye ve Avrupa yakası yine e, zayıf tarafta kalmaya devam ediyor. Ayın yirmisinden sonra bir dalgalanmalar var ama bunlar artık azalıyor arkadaşlar. Yani bu kuvveti azalıyor dalgaların. Gün geçtikçe e, azalıyor arkadaşlar. Evet, şöyle Avrupa'ya da bakalım. G F S akşam güncellemesine arkadaşlar. Avrupa üzerinden bir şöyle gelip giden soğuk havalara bakalım. Evet, kuzeyde şiddetli rüzgarlarla arkadaşlar bu soğuk havalar sürekli e, kuzeye doğru savruluyor tabiri caizse. E, şöyle bir ara bir yaklaşıyor gibi ama şöyle yani görüyorsunuz arkadaşlar, e, Avrupa üzerine yaklaşıyor. Tam Avrupa üzerine gelirken e, yani kısa devre kısa sürüyor arkadaşlar. Kısa e, manevrası var. Mesela ayın kaçı şöyle bir on, on bir, on iki, on üç, on dört, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, yirmisi gibi arkadaşlar bir gelmeye çalışan bir e, öyle diyelim ailesiyle yani bir şöyle gelecek gibi olan bir soğuk hava var. Ayın yirmisi gibi ama e, tam yaklaşırken tekrar kuzeye doğru ilerledi görülüyor bu soğuk havanın. Yani yirmisinde bir soğuk hava atağı var gibi ama ilerliyor arkadaşlar. Geri kuzeye öyle görünüyor. Çünkü rüzgarlar bayağı şiddetli arkadaşlar. Rüzgarlar e, Avrupa üzerine esen rüzgarlar oldukça kuvvetli ve bu rüzgarlar sürekli şiddetli olduğu için e, soğuk havayı artık e, kuzeye doğru geri gitmesine neden oluyor. Şöyle yağış durumuna bakalım arkadaşlar. Bu sistemi atlattıktan sonra bir ufak bir sistem ardından yine yüksek basınç ve e, yağışın az olduğu günler bekleniyor arkadaşlar. Yani e, şöyle ayın on üçünden e, şöyle baktığımızda ise e, on üçünden yirmi beşine kadar arkadaşlar. Yani bu kadar uzun süre değil de e, yani arada bir değişim oluyor inşallah. Yine bekleriz ama e, ayın on üçünden bir on gün boyunca arkadaşlar yine e, yüksek basınç ve güneşli havalar daha çok olacak gibi görünüyor. Yağış az olduğu havalar görünüyor. Yani e, su suyu israf etmemeye gayret gösterelim arkadaşlar. Kuraklık şu anda devam edecek gibi görünüyor. Her ne kadar biraz yağış alsak da ardından yine yağışların azalması bekleniyor. Evet, inşallah detayları aktaracağız arkadaşlar. Şimdi şeye bakalım, rüzgarlara bakalım.
Ya bu e, özel arkadaşlar ne, nasıl görüyorsunuz? E, bu soğuk havaların bir de bize neden bize doğru gelemediği e, net bir şekilde göreceksiniz. E, oldukça Avrupa üzerinde rüzgarlar okyanus üzerinde arkadaşlar e, şiddetli bir şekilde devam ediyor. Ayın böyle yirmisinden sonra bir hareketlilik var gibi ama e, şu anda bakalım, hani bir kez daha bakalım arkadaşlar. E, şöyle bu yirmisinden sonra beklenen e, bir eğilme var arkadaşlar. Avrupa bir girdap sanki çöküyor gibi. Evet, bunu da inceleyeceğiz ama e, gün değiştikçe zaten azalıyor arkadaşlar bu soğuk havalar. Evet, şöyle beş yüz sipah'a bakalım arkadaşlar. Bu beş yüz sipah çok önemli bizim için. Yani bu beş bin metredeki sıcaklık bayağı önemli. E, o yüzden arkadaşlar buraya da bakmamız e, mutlaka gerekiyor. Evet, yani burada kuvvetlenirse arkadaşlar alt seviyede de kuvvetleniyor. Burada zayıflarsa alt seviyede de kuvvet, zayıflıyor ve şu anda alt seviyede de bir zayıflama görünüyor arkadaşlar. E, bu ayın yirmi yirmi beşinden sonra yirmi beşi gibi beklenen soğuk hava yirmisinden sonra ve yirmi beşi gibi arkadaşlar iki dalga şeklinde Avrupa'ya gelmesi beklenen soğuk hava. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. İnşallah değişimler olduğunu aktaracağız zaten. Zaten şu an önümüzdeki on beş gün yine rahat diyebiliriz ki böyle çok yoğun bir kar ihtimali olan bir soğuk hava görünmüyor. Rahatça diyebiliriz herhalde arkadaşlar. Çünkü rahat, yani net olarak tahminler onu gösteriyor zaten. Önümüzde bir on beş gün boyunca hala bir kuvvetli bir sistem şu anda görünmüyor. Sonrasında gelen sistemler arkadaşlar böyle daha bir zayıf bir soğuk hava belki olarak bize yansıyabilir. Yani kuvvetli bir şekilde yansıyacak gibi görünüyor. Zaten şu anda görüyorsunuz. Ayın yirmi beşi arkadaşlar görüntü böyle. Yani mor bile değil kuzeydeki görüntüler. Mavi renklerde soğuk hava görüntüsü. Evet, yarın da dikkat diyelim arkadaşlar. Marmara'nın batısı Ege'de yarın geceden itibaren Güney Ege'de ve yarın pazar çarşamba sabahı Antalya ve çevresinde arkadaşlar çok şiddetli yağış bekleniyor ve İç Anadolu güneyinde yoğun karla karışık yağmur olabilir. Ardından e, şimdi güneyde yine devam edebilir yağışlar arkadaşlar. E, bazı bölgelerimizde hafif olarak devam edebilir. Ardından yani cuma cumartesiden itibaren yağışların tekrar uzun bir süre azalması bekleniyor. Ee, İnşallah takip ederiz arkadaşlar. Ee, videolarımızı kaçırmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bu akşam canlı yayın olmayacak arkadaşlar. İnşallah belki yarın olur. Şimdilik hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.